上艺术，得不到你的人只剩下了
İyi akşamlar sevgili takipçilerim. Bugün sizlere lahana sarması yapacağım. Gördüğünüz gibi kıymam var, e, pirinç, e, bir tane domates, biber salçası, domates salçası, e, biraz ayçiçek yağı, bir baş kuru soğan, e, baharat olarak da tuz, pul biber, karabiber e, ve de tuz olarak e, kullandım.
爱你的美丽，当然不止 美丽，还有昨晚的回忆，床上的汗迹，去 明年留下的留下的香气，无限的温柔，成为我夜晚的加冕。
Arkadaşlar e, lahanalarım şu anda haşlandı gördüğünüz gibi.
迷幻的 身子，仿佛让我吸食的鸦片。
Ve de sarma işlemine başlayacağım arkadaşlarım.
玛莲娜背靠在墙壁，散发着迷人的美丽。她缓缓 脱掉了上衣，表演着最新的创意。
Arkadaşlarım gördüğünüz gibi sarmalarımız şu anda sarıldı. Ee, ve de sıcak su kaynatıp üzerlerine domates soslu bir salça ve de yarım domatesim vardı içine koymuştum.
上 艺术，得不 到你的人只剩下 了嫉
O yarım domatesimi rendeleyip bir salçamı sos yapıp üzerine döküp kaynatacağım arkadaşlar. Afiyet olsun şimdiden arkadaşlarım. Çıkın çıkın buyurun buyurun gelin. Yalnız iç malzemesi muhteşem oldu arkadaşlarım. Görüşmek üzere.
爱你的美丽，当然不止 美丽，还有昨晚的回忆，床上的 汗迹，去明年留下的，留下的香气，无限的温柔，成为我夜晚的加冕。
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi lahanalarımız lokum gibi olmuş.
迷幻的身子，仿佛让 我吸食的鸦片。
Çocuklar hemen ortasından delmişler arkadaşlarım.
玛莲娜背靠在墙壁，散发着迷人。
Afiyet olsun tekrar.